Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Şimdi konumuz ölmeden önce ölünüz diye bir meşhur bir söz var. E, manası bu mana yani Risale-i Nur'la, Risale-i Nur ile yapmanın mümkün, nasıl mümkün olduğu konusu ve bu vesileyle de kalp ve ruhun derece hayatına girmek. Yani bu nasıl oluyor? Bu mevzunun bununla alakası ne? Yavaş yavaş girelim. Mutu kable en temutu. Ölmeden önce ölünüz. Şehvani ve nefsani hislerinizi terk etmek suretiyle bir nevi ölünüz. Kaynak Aciluni'nin Keşfül Hafa eserinde sayı olarak e, sabit değildir diye ifade edilmiş. Senedi vesikalı bir hadiste değildir denilmiş. Fakat manası İslam hakikatleriyle çelişmeyen doğru ve hikmetli bir sözdür. Yani e, uzun yıllar tasavvufta da birçok eserlerde de bu meşhur söz e, kaynaklarda geçmiş. Fakat ne mevzu olduğuna dair bir delil var, ne de e, böyle senetli bir eser var, ne de böyle hadis olduğuna, sahih hadis olduğuna dair senetli bir eser yok. Fakat manası doğrudur. Her mevzunun diyor manası yanlış değildir diyor üstadımız. E, bunun Risale-i Nur'da şu ifadenin Risale-i Nur'da e, beş altı yerde üç, beş altı demeyeyim dört beş yerde geçiyor. Onları size göstereyim. Evet. Nerede geçiyor? Sikke-i Tasdiki Gaybi'de geçiyor. E, ondan sonra e, neresi bu? Emirdağ bir'de geçiyor. Yine üstadımız kullanmış. Ve e, nerede? Lemaların Fihrist bölümünde on ikinci notada. Yine bu şekilde ölümün anlatıldığı ekseriyetle yerlerde geçiyor. Bir de e, Risale-i Nur Külliyatında doğrudan yok. E, Cep Boy Konferans kitabında Hasan Feyzi abinin e, ifadesinde geçiyor, mektubunda geçiyor. Yine bu şekilde. Ve bir de Münazaratta e, burada geçiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş yerde e, bu ifadeyi Üstad Hazretleri almış. Hatta şurada ne diyor? E, kavli şerif diyor. Bakın zaten Üstadımız da e, hadis-i şerif manası tarzında bir ifade kullanmıyor. Yani şerefli, e, yüksek söz kavli anlamında kullanmış. İşte sırrına binaen, sır gibi yani bu manada bir demek ki bir sır var ve ona binaen diye ifade etmiş. Yine burada da sırrı, mutu kable en temutu sırrı tezahür ediyor diye e, ifade etmiş. Şimdi onun dışında şuraya gelelim. Yani bir insan ölmeden önce nasıl ölür? Risale-i Nur'da bunu benim şahsi kanaatim tabii bu. Başkaları başka anlayabilir. Hiç sıkıntı değil. E, ilim ilime kuvvet verir. Şimdi üçüncü nüktede lemalar, üçüncü lemanın üçüncü nüktesinde Üstad Hazretleri e, cisim, kalp ve ruhun derece hayatlarının farklı farklı olduğunu e, ifade ediyor. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu bulunduğu bir gün, belki bir saat olduğu ve mazi ve müstakbeli madum ve meyyit bulunduğu halde. Kalbin hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Ruhun hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir diye bir ifade kullanıyor. Yani cismimizin e, bulunduğu an sadece şimdiki zaman, şimdiki an, hazır an. Kalbimizin, kalbin dairesi ve vücudu günler önce ve günler sonraya gidebiliyor. Ruhumuzun da seneler önce ve seneler sonraya gidebiliyor. Neresi? Daire-i hayatı. Hatta şöyle ifade edelim. Mesela cisim, cisim diyor senin dünyan hakikatçe kabirden daha dar. Yani malum cismimizde mesela biz şu an anda yaşıyoruz ve an hemen geçiyor değil mi? Mesela şimdi söyleyecek. Kabirden daha dar, köprüden daha müsaadesiz. Senin zamanın ve ömrün berkten daha çabuk geçer. Yani şimşekten daha hızlı geçen bir zaman var. Şu an bulunduğumuz, cismimizin bulunduğu her an maziye hızlıca akıp gidiyor yani. Ee, ve hayatın diyor çaydan daha süratli akar. Ve bu maziye giden her anımız, müstakbelden gelip maziye giden her anımıza tekrar biz ulaşamıyoruz. Yani böyle de bir durum var.
Yani şu anda biz başımıza diyor Üstad Hazretleri bir musibet gelse ne mazi tarafına, değil mi? Ne de müstakbel tarafına hiçbir şekilde kımıldayamıyoruz ve anında sıkışıp kalıyoruz cisim olarak yani. Dolayısıyla e, bu kısımlar cisimde yok. Sadece anımız var. Kalbi nasıl? Kalpte diyor hazır günden çok gün evvel çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Ve ruhta da diyor hazır günden seneler evvel, evet, ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. Şimdi e, Üstad Hazretleri'nin yine nerede? Şurada bir ifadesi var. Madem diyor dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir. Yani sen dünya hayatı böyle çabuk geçiyor ve dar ve bir musibet geldiği zaman sen mazi ve müstakbele kaçamıyorsun. O anda sıkışıp kalıyorsun. O zaman Üstad Hazretleri'nin ifadesiyle diyor ki bakın hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak. Şimdi işte e, meselemiz olan ölmeden önce ölmek manasını burada ifade edeceğim. Yani cismimiz noktasında malum ölen cisimdir, bedendir. E, kalp ve e, ruhumuz daha doğrusu bakidir yani Cenab-ı Hakk'ın izniyle ölmüyor. E, sadece ne oluyor? Tebdili mekan, mekan değiştiriyor yani. Mekan değiştirdiği için e, ölenin sadece e, beden ve cisim olduğunu biliyoruz. Üstad Hazretleri burada diyor ki bakın hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak. Yani sen madem bu dar anda kalmak istemiyorsun ve daha geniş bir alem istiyorsun, o zaman bu dar alemi, dar dünya hayatını, cismani yaşayışı, hayvaniyet böylesi diyor. Buradan çık. Demek ki bu olabiliyor. Yani ölmeden önce ölmek. Yani zaten ölünce bedenimiz ve cismimiz dağılıp otomatik e, ruhun alemi olan, işte ruhun daha doğrusu esas olduğu ve ruhun hükmettiği bir pozisyona giriyoruz. Fakat bu ölmeden önce mümkün mü? Evet mümkün. Nasıl? İşte Üstad Hazretleri diyor ki bak hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak. Demek ki bu bırakılabiliyor. Şimdi biz cismani yaşayışımızı, hayvaniyetimize dair böyle vaziyetlerimizi yani bırakırsak, çünkü ölmek böyle oluyor. Mesela ölen insan yemez, içmez, işte diyelim cismani noktada bir e, lezzet, haz almaz vesaire. Yani cismin ve bedene dair bir manayı yapamaz. E, şimdi biz de mesela Üstad Hazretleri'nin Ramazan Risalesi'nde de ifade ettiği birçok yerlerde de söyledi. Yani melek düzeyine gelmek, ahiret pazarına çalışmak gibi ifadelerde. Yani biz anlıyoruz ki böyle demek ki insan e, hayvani ve cismani yaşayışını e, istese bırakabiliyor. Ve ne diyor? Kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir. İşte bakın. Tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire hayat, bir alemin nur bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden la ilahe illahu kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir diye ifade ediyor. Şimdi mesela e, cismaniyetin bu dar kısmından çıkıp şöyle seyahat ettiğimizi düşün. Yani şu kısımlara geldiğimiz zaman ne oluyor? Kalp ve ruhumuz seneler önce ve seneler sonraya gidip işte diyelim e, Üstadın da birçok yerde söylediği Kur'an-ı Kerim okurken diyor işte eski nebilerin, peygamberlerin e, sohbetlerini, hatıralarını e, ondan sonra. Yani demek ki biz şu cisim, cismin yaşayışından, hayvani hayattan çıkıp şu kısma girebilirsek o zaman bir nevi aslında ne oluyor? E, cesedin ve işte bedenin olduğu bu kısımda aslında ölmüş oluyoruz. Yani kalp ve ruhun derece hayatına girmiş oluyoruz ve ölmeden önce ölmek manası bir nevi e, hakikat olarak zuhur ediyor. E, bunu böyle anlıyorum ben. Tabii bu bunu şimdi biraz daha açacağız. Şimdi Üstad Hazretleri e, burada diyor ki kalp ve ruhun e, hayatı kalbi ve ruhiye medar. Yani peki biz buraya nasıl girebiliriz yani? E, bu sefer böyle bir soru geliyor akla. Kalp ve ruha e, dairesine nasıl girebiliriz? E, Bunun bir yolu var mı? Üstad Hazretleri burada ifade ediyor. Diyor ki hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifet ilahiye ve muhabbet-i Rabbaniye ve ubudiyet-i sübhaniye ve marziyat-ı rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki fani ömür baki bir ömrü tazammun eder ve ebedi ve baki bir ömre intac eder ve baki ve layumut bir ömür hükmüne geçer. Yani bizim şu kısımda yaşadığımız şeylerin hepsi bakiye vesile oluyor. Şurada da yazmıştım. Yani biz marifet-i ilahiye ile, yani şurada da söylüyor. İşte o alemin anahtarı. Demek ki kalp ve ruhun derece hayatına girmenin anahtarı neymiş? Marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden la ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söyletmek, ruhu işlettirmektir. Burada da e, üç dört tane madde söylüyor. Marifet-i ilahiye, muhabbet-i Rabbaniye, ubudiyet-i sübhaniye ve marziyat-ı rahmaniye. Ben şöyle anlıyorum. Marifetullah dedi zaten burada. Mesela Risale-i Nur e, konusu olduğu için, Risale-i Nur'da biz bunu nasıl yapabiliriz diye konuştuğumuz için, e, marifetullah dersi olduğu için Risale-i Nur hem bir ibadet olduğu için, yani ubudiyet-i sübhaniye diyor mesela. Yani namaz kılarken biz bunu yapıyoruz aslında. Namaz kılarken cisim ve bedene dair hiçbir şey yok. Yani ne yiyoruz, ne içiyoruz, ne herhangi bir uyuyoruz, ne herhangi bir şehvani bir vaziyetteyiz. Tamamen kalp ve ruhun derece hayatında bir vaziyet aslında namaz. E, ve işte ubudiyeti, e, ubudiyetin diyor en e, cami bir fihristi olan namaz. Mesela Cenab-ı Hakk'ı zikretmek, Cenab-ı Hakk'ı anmak. Burada da mesela cisimle alakalı hiçbir şey yok. Yani Subhanallah, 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 Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Şimdi ben bunu söylediğim zaman cisimle alakalı bir mana var mı? Cesede ve e, bedene dair bir vaziyetim var mı? Yok. Gene ben nerede oluyorum? Kalp ve ruhun aslında dereceyi hayatında olmuş oluyorum. E, bu kısma çıkmış oluyorum. Marifet ilahiye Risale-i Nur okurken zaten, yani açık söyleyeyim, bu böyle çok uçuk şeyler değil. Yani Risale-i Nur okurken biz kalp ve ruhun derece hayatında oluruz. Niye? Çünkü yine marifet ilahiye ile meşgulüz, marifetullah'la meşgulüz ve muhabbetullah'la meşgulüz. Bakın, muhabbetullah, muhabbet-i Rabbaniye ve marifet-i ilahiye ile meşgulüz. Dolayısıyla Risale-i Nur okuyan bir insan e, ne olur? Kalp ve ruhun derece hayatına girmiş olur. Marifetullah'la meşgul olduğu için. Ve marziyat-ı Rahmaniye zaten gene Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu hale gelmek, Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetmek, Cenab-ı Hakk'ın e, bizi yarattığı gaye olan kendisini tanımak, onu sevmek, ona e, tabi isim ve sıfatlarıyla onu tanımaya çalışmak aslında Cenab-ı Hakk'ın bizden e, şeyidir, marziyatıdır yani. Bizi bunun için yarattı. Değil mi yani? Bilinmeyi istedi ve e, Cenab-ı Hakk'ı tanımamızı istedi, kendisini tanımamızı istedi ve bu yüzden kendisini e, bizi e, halk etti, yarattı, kendisine muhatap etti. Dolayısıyla bunların hepsi, şunların hepsi Risale-i Nur okurken oluyor. Ben öyle anlıyorum ki bir insan, hani e, demiştim Risale-i Nur okurken aslında ölüyoruz. Yani bu biraz böyle uçuk bir ifade gibi olmuş olabilir ama e, hakikati halde cisimle alakamız yok. Hayvani bir yaşayışla alakamız yok. Yani buradaki cismani yaşayış ve dünya hayatı ve hayvaniyetten tamamen çıkıyoruz. Aslında ölen bir insan da ne yapmış oluyor? Dünya hayatını terk etmiş oluyor. Cismani yaşayışı terk etmiş oluyor ve hayvani hayatından çıkmış oluyor. Yani ruhun derece hayatına girmiş oluyor. Madem ölen de zaten bunları yapıyor. E, biz de Risale-i Nur okurken madem bunlar oluyor. E, dolayısıyla e, aslında bir cihetle manen ölmüş oluyoruz ve e, daha doğrusu baş, yani daha güzel bir alemde e, daire-i vücut ve işte diyelim hayatımız olmuş oluyor. Yani ölmekten kasıt tebdili mekan, yani cismimizi terk ediyoruz tabiri caizse.
Kalp ve ruhun derece hayatına giriyoruz. Ölmek de bir tebdili mekandı ya. E, mekan değiştirmekti. Buradan buraya gelip buralarda e, mesela maziye gidiyoruz. Peygamberlerin, nebilerin, işte diyelim Kur'an-ı Kerim okurken diyor Üstad Hazretleri. Onların böyle hatıralarını, sohbetlerini, ondan sonra sergüzeşti hayatlarına dair anlardan feyiz alıyoruz. Onlarla bir cihette konuşmuş gibi oluyoruz. Sonra ahiret hayatı, cennet, cehennem hayatına dair böyle Kur'an'dan bahisler okununca veya Risale-i Nur'dan ne oluyor? Saadet ebediyeye dair böyle oralardan bize feyizler geliyor. Kuvve-i maneviye geliyor. Yani seneler önce ve seneler sonra aslında gidebiliyoruz yani. Bir Adem Aleyhisselam'dan bahsettiğimiz zaman bir efendim e, işte diyelim Yusuf Peygamber'den, Yunus Peygamber'den, Risale-i Nur'da çoktur zaten. Eyüp Aleyhisselam'la alakalı, işte Yunus Aleyhisselam'la alakalı birçok böyle e, manalar ifade ediyor. E, ve ahiretle alakalı bahislerde mesela meleklerle alakalı bahislerde e, yani biz cismaniyette ne işimiz var yani? Burada biz durmuyoruz. Dolayısıyla oralardan feyiz alıyoruz. Oralardan kuvve-i manevi alıyoruz. Demek ki biz nerelerdeyiz? Ruhun dairesindeyiz yani. Ve ruhun derece hayatındayız ki bize oradan kuvvetler, feyizler, manalar geliyor. Çünkü niye? Cisimde gelemez. Çünkü cismin bulunduğu an bu an. Yani mazi ve müstakbele cisim gidemediği için e, onda böyle bir şey mümkün değil. Şimdi e, mesela yine Şuaların yirmi dokuzuncu lema en son bölümünde şöyle bir ifade var. Diyor ki mesela mümin olan bir insanın dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Manevi. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat, bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Buradaki dediği mana Cenab-ı Hakk'ın yani hayatından, ona olan imandan, Cenab-ı Hakk'a olan imandan medet ve yardım alır. E, ve keza cihat-ı sitteyi tenvir eden iman sayesinde, işte burada şu aslında yukarıda dediğini burada da ifade etti. İman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekanı geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Yani şu, şu kısım dar ve sıkıntılı kısım geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Bu büyük alem bir insanın hanesi gibi olur ve mazi ve müstakbel zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zaman ha, e, zamanı hal hükmünde olur. Aralarında uzaklık kalkıyor. İşte çok e, yani hakikaten insanı heyecanlandıran e, yerler yani. Ben buraları ilk okuduğumda çok hayret ediyordum. İnşallah hala da Cenab-ı Hak hayretimizi ziyade etsin. Yani bir insanın düşünsenize Üstad Hazretleri diyor ki dar bir dairede boğulur gider diyor bir insan. Yani sadece cismani hayat, hayat sadece dünyaya hasrı nazar etmek. Yani sebepler dairesinde boğulur gider diyor yani. Bir insan sabah kalkıyor, ne namaz var ne bir şey var. Ondan sonra işe sabahın beş, altısında yedisinde kalkıyor, gidiyor. Beş vakit namazın hiçbirisi yok. Tamamen dünya odaklı bir e, yaşayış. Gidiyor işte yiyor, içiyor, işini yapıyor, tekrar eve geliyor, evinde de yiyor, içiyor, uyuyor. Yani tamamen burada bakın, tamamen burada. Hiçbir şekilde şu kısma girmiyor yani. Halbuki insan sadece cesetten, bedenden ibaret değildir. İnsan esasında kalp, kalbi vardır, ruhu vardır, hayali vardır, sırrı vardır, birçok latifesi vardır. Üstad Hazretleri ibadetsizlikten, namazsızlıktan gelen, vazifesizlikten gelen, yani o vazifeyi yapmamaktan gelen e, sıkıntılardan diyor, ahlak-ı seyyiyesi artar diyor. Ve onun cezası olarak kalp ve ruhunda sıkıntılar başlar. Yani bir insan e, ruhunun feveran ve cevelan etme fıtratında olan ruhu diyor. Yani ruhu sen tutup da şuraya hapsedersen, tabiri caizse bu cisim olan kısmı hapsedersen, görüyor musunuz? Yani seneler öncelere ve seneler sonralara gidebilen bir mahiyeti sen alıp küçültüp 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 tabiri caizse buraya getirirsen ne olur? Bu, bu boğulur gider yani. Boğulur gider ve e, seni sıkar. Dolayısıyla onu ne yapmak lazım?
Onun daire hayatına girip derece hayatına çıkıp onu gezdirmek lazım. Feveran ve cevelan ettirmek fıtratında olan tabiyesi seneler önce ve seneler sonraya e, gezdirip onu teneffüs ettirmesi lazım. Bunun en baştaki şeyi, vaziyeti namazdır, ibadettir ve marifetullah, ondan sonra muhabbetullah, ubudiyet, Cenab-ı Hakk'ın rızası dairesinde yapılan her şey e, buna dahil olur. Şimdi yine şurada bir ifade var. Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde nasıl ispat etmiş ki ehli dalalet için zamanı hazırdan mada her şey madum ve firakların elemleriyle doludur. Yani ehli dalalet, ahiret Allah'a inanmayan e, kimselerin mazisi de yok, müstakbeli de yok. Sadece şimdiki zamanları var. Ehli hidayet için mazi, müstakbel müştemilatıyla, yani içindekilerle beraber mevcuttur, nurludur. Aynen öyle de faniyatta, yani geçmiş muvakkat vaziyetler ehli dünya için fenai mutlak karanlıklarında madumdur. Ehli hidayet için mevcuttur diye gördüm. Şimdi işte şuraya dikkat edin. Çünkü eski zamanda çok alakadar olduğum zevkli ve kıymetli ve şerefli muvakkat vaziyetleri mütehassirane, yani hasret ve özlemle hatırladım. Müştakane arzuladım. Neden bu mübarek vaziyetler mazide kalıp fani olsun düşünürken İman-ı billah nuru ihtar etti ki, şimdi burada da ne demişti? İman sayesinde. Burada da iman-ı billah nuru ihtar etti ki o vaziyetler gerçi sureten fanidirler. Birkaç cihette mevcutturlar. Çünkü şimdi bakın Cenab-ı Hakk'ın baki isimlerinin cilveleri olan o vaziyetler. İşte burası. Yani suret itibariyle fani ama esasında e, bizim mazide yaşadığımız şeyler nedir? Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellileridir değil mi? Şu anda da olduğu gibi yani. Şu anda da her ne yapıyorsanız ve ne, neyle meşgulseniz bu andaki bu görüntümüz, bu vaziyetimiz, bu yaşayışımız aslında Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin, baki isimlerinin cilveleridir. Yani burada Üstad vurgulamış. Zaten Cenab-ı Hakk'ın isimleri hani sonsuzdur ama mesele meseleyle alakadar olması için fani değil, bakidir Allah'ın isimleri. Dolayısıyla baki olanlar kaybolmaz değil mi? Baki olan bir şey Cenab-ı Hakk'ın isimleri kaybolmaz. İşte burada çünkü Cenab-ı Hakk'ın baki isimlerin cilveleri olan o vaziyette daire-i ilimde ve elvah-ı mahfuzada ve elvah-ı misaliyede baki oldukları gibi nuri imanın verdiği baki yani münasebet noktasında işte bakın fevkat zaman bir vaziyette mevcutturlar. Fevkat zaman. Zamanın, yani zaman burada duruyordu ya, zamanın üstü işte buralar. Buralarda mevcutturlar. Sen eğer buralara girersen, kalp ve ruhun derecesine girersen onlar orada mevcuttur. E, fevkat zaman, zamanın üstünde bir vaziyette mevcutturlar. Sen o vaziyetleri çok cihetle ve çok manevi sinemalarla görebilir, bakın ve girebilirsin diye anladım. Yani girebilirsin. Üstad Hazretleri burada söylüyor. Buralara, bu dairelere girebilirsin. Nasıl? Bunlarla. Marifetullah, muhabbetullah, ubudiyet, Cenab-ı Hakk'ın rızasını dair işler yapmakla girebilirsin. Ve dedim madem Allah var, her şey var. Dar bu mesel cümlesi bu büyük hakikati, hakikati da ifade eder. Kimin için Allah varsa, yani Allah'ı bilse her şey mevcuttur. Kim Allah'ı bilmezse ona her şey madumdur diye delalet eder. Demek elemli, karanlıklı, tahassüllü bir dirhem zevki aynı yerde yüz derece ziyade daimi elemsiz bir zevke sefahatle tercih edenler aksi maksutlarıyla aynı zevkte elim elemleri alır. Yani bir ehli dalalet de mazide böyle güzel bir anını düşünsün. Bir ehli hidayet de böyle ehli iman da düşünsün. Şimdi bu ikisi arasında Üstad diyor ki bak aynı yerde. Aynı yerde. Birisi yüz derece ziyade daimi elemsiz bir zevk alıyor. Öbürü elemli, karanlıklı, tahassüllü bir, bir dirhem zevk. Yani o da düşünüyor, öbürü de düşünüyor. Çok güzel bir anını düşünüyor mazide. Halbuki o ehli dalalet için öyle bir şey yok artık. Bitti gitti. Yani asla mevcut değil. Mezaristana gömüldü.
Ve vücudu yok artık ve bir daha ulaşamayacak. Hiçbir yere de kaydedilmedi. Yani böyle bir şeyi hatırlıyor. Düşünsenize, bir şeye hiç bir daha ulaşamayacağınız, göremeyeceğiniz, kaydedilmemiş, yok olmuş gitmiş bir şeyi özlemle düşündüğünüzü düşünün. Ne kadar acı veriyor. Ama Üstad Hazretleri ne diyor? Ee, burada da söyledi. Bunlar mevcutturlar. Ehli hidayet için mazi ve müstakbel müştemilatıyla mevcuttur, nurludur. Ben zaten olan, vücudu olan hali hazırda da yani ben şu an şimdiki zamandayım ama mazideki vaziyetler de Cenab-ı Hak katında e, mevcuttur. Vücutları vardır. Kaybolmamışlardır. Dolayısıyla var olan bir şey düşünüyorum. Yani yok olup gitmiş bir şey düşünmüyorum. Bu bana nasıl bir ümit, nasıl bir teselli, nasıl bir kuvvet veriyor? Yani herkes için yani, düşünen herkes için e, anlayabilir insanlar. Evet, biraz uzun olmuş. E, yirmi üç dakika olmuş. Lafı uzattım fakat şunu demek istedim kısaca. Elhasıl e, ölmeden önce ölünebilir. Ölmek demek madem hayvani yaşayıştan ve dünya hayatından ve cismaniyeti bırakmakla eşdeğer bir şeydir. E, aslında biz de bunları yaşarken bırakabiliriz ve ölmeden önce ölebiliriz. Bunun da tabiri diğeri kalp ve ruhun derece hayatına girmektir. Madem ölüm tebdili mekandır, mekan değiştirmektir. Aslında burada da biz e, cismaniyeti ve hayvaniyetin yani mekanından çıkıp kalp ve ruhun e, vücuduna ve hayatına girip mekan değiştirmiş oluyoruz. Onun da e, anahtarı marifetullah'tır diyor Üstad Hazretleri. Vahdaniyet sırlarını ifade eden la ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmektir, ruhu işlettirmektir ve buradaki manalardır. Tabi daha birçok manalar söylenebilir, çok üzerinde konuşulabilir. E, ben kısaca e, ifade ettim. Rabbim yaşamayı, e, hakkıyla e, tefekkür etmeyi, bu manaları hayatımıza tatbik etmeyi nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.